Arkadaşlar hep kendi Dubai çikolatamı denemiştim bir kere. Biliyorsunuz. Bu sefer de aldığımız Dubai çikolatasını <laughs> deniyorum. Çok heyecanlıyım. Anne ben bir video çekiyorum. Dubai çikolatasını yiyeceğim. Anne açılmıyor bu. Arkadaşlar açamadım. Ben bir kere daha deneyip geliyorum. Görüyor musun? Ay göremedim. Güzel, kapattım kamerayı elime. Çok değil manzara içinde değilim valla. Şimdi arkadaşlar açtım. Çok heyecanlıyım bu arada. Dubai çikolatası. Ay sen içi nasıldır? Akışkan mıdır?
Bilmem. Dene bakalım.
Kandırılmışız.
Öyle mi? <laughs> Dedim sana dondurulmuş ürün akışkan olmaz diye.
Hemen fıstıklı çikolata aldım. Fıstıklı çikolata. Kazıklanmak hissettim. Kazıklanmak istedim. Hemen fıstıklı şey alalım. Fıstıklı çikolata daha iyi. Ama ben de bizim etin yerine de geçemez abi. Her ülkeden olanları severim de. Dubai'lileri de seviyorum ama yani bizim içimiz, ülkemiz daha iyi. Net. Öyle deyip yemem. Görüşürüz.